Biz Kur'an, sünnet, vatan, millet deyip yola çıkmışız. O yüzden kim e, bu ülkenin varlığına, birliğine, bütünlüğüne e, kastetmiyorsa o bizle beraberdir. O yüzden e, kim olursa olsun, kim gelirse gelsin bizim için sıkıntımız yok. Ama ve lakin biz burada şimdi bir askerimize kurşun çekildiğinde biz P K K'yı burada lanetleyeceğiz mi? Lanetleyeceğiz. Teröristleri lanetleyeceğiz mi? Lanetleyeceğiz. Kim olursa olsun bizim askerimize, polisimize, sivilimize, bizim vatanımıza, milletimize kasteden bir kimse biz burada lanetleyeceğiz. O yüzden lanetlediğimizde o kimse, bu benim için hak. Bu benim için doğru bir şey. Bu kim olursa olsun, tekrar bunu defalarca söylüyorum. Bizim askerimize, polisimize, güvenlik güçlerimize, bizim sivilimize, okulumuza, yolumuza, köprümüze, barajımıza kim düşmanlık yapıyorsa, bu kim olursa olsun, kim kamunun malını hırsızca, arsızca, yolsuzca, haince, hunharca, zalimce peşkeş çekiyorsa, bunu yiyorsa, yediriyorsa, içiriyorsa, kim bu milletin malına, mülküne, askerine, canına zarar veriyorsa, Allah onların hepsini de lanet eylesin. Hepsini de kahri perişan eylesin. Hepsine de gün yüzü göstermesin. Bizim durduğumuz yer burası. Bunun partisi yok. Bunun hizbi yok. Bunun herhangi bir şeysi yok. AK Partiliymiş. Belediyenin malını etrafına peşkeş çekmiş. Allah lanet etsin. Refah Partiliymiş. Belediyenin, kamunun malını ona buna peşkeş çekmiş. Allah lanet etsin. M H P'liymiş. Belediyenin malını, onun bunun malını, kamunun malını ona buna peşkeş çekmiş. Allah lanet etsin. Bürokratmış, kamunun, devletin malını ona buna peşkeş çekmiş. Allah lanet etsin. Hiçbirisine de Cenab-ı Hak gün yüzü göstermesin. Hiçbirisine de Cenab-ı Hak dünyada da ahirette de afiyet yüzü göstermesin. Durduğumuz yer bizim burası. Yemişin partisini purtisini hiç önemli değil. Bu ister bakın bu cemaat olsun, ister tarikat olsun, ister parti olsun, ister herhangi bir böyle bir fikriyat olsun. Benim için önemli değil. Sen bu milletin parasını cemaat deyip topladıysan, gidip ona buna peşkeş çektiysen, Allah senin cemaatini de batırsın, seni de batırsın.
Sen bir tarikatsan, milletten parayı topladıysan, o parayla gidip de elin gavuruna ona buna hizmet ettiysen, İngiliz'in, İngiliz'e, İsrail'e, Amerika'ya hizmet ettiysen, tarikat adı altında vatana, millete, Kur'an'a, sünnete hainlik ettiysen Allah seni de lanet etsin. Sen bir şeyhim diye ortalıkta dolaşıyorsan, müridin parasını yiyorsan, onların evine, barkına, onların hanına, hamamına, arabasına, katına, yatına gözünü diktiysen Allah seni de lanet etsin. Sen dervişlerin üzerinden geçineceğim diye uğraşıyorsan, dervişlerin parasından, makamından, mevkisinden, ondan bundan faydalanacağım diye uğraşıyorsan, bu kim olursa olsun Allah ona da lanet etsin. Neden böyle dua ediyorum? Bunlardan bıktım artık çünkü. İslami hayatım boyunca da, siyasi hayatım boyunca da bunlardan bıktım. Artık doydum. Aldatılmaktan bıktım, kandırılmaktan bıktım. Doydum bunlara. Bakın doydum. O yüzden hangi partiymiş? Vallahi da billahi da tillahi da umurumda değil. Umurumda değil. İsterse o desin ki ben zemzemle yıkandım, Allah yoluna açık etsin kardeşim. Bana yıkanmadın. İşin gücün rast gelsin senin. Beni ilgilendirmiyor. Ben gerçekten bu dini hayatım boyunca bunların hepsini de gördüm, hepsini de doydum. Artık benim doldu. O yüzden işte şu partidenmiş, umurumda değil. Benim görüşüm bu, duruşum bu, benim çizgim bu. Bütün arkadaşlara söylüyorum. Benim lanet okuduğum bu. İşine gelmiyorsa, arkadaşlardan içinde varsa, ya böyle şey mi olurmuş canım diyorsa, yolu açık herkesin. Benim içim dışımda benim. Kağıttan dokumuyorum bunları. Defter kitap kullanmıyorum. Benim duygum bu, düşüncem bu. O yüzden bu vatan benim, bu millet benim, bu Kur'an benim, bu sünnet benim. Kim bunların hilafına bir şey yapıyorsa Allah hepsini de lanet etsin. Durduğum nokta bu benim. Yok, şu partiymiş de, bu partiymiş de umrumda değil. Benim, ben peşinden gittim M H P, açık açık konuşacağım. Öldüğünde İsviçre bankalarında Türkeş'in parası çıktı.
Kardeşim taş attın da mı yoruldun da o parayı kazandın? Ticaret mi yaptın kazandın? O zaman için iki milyar dolar mı ne bir para? Ne kadar çıktı Ahmet?
beş yüz kırk lira abi. Abi o paranın kaynağı da Bahçelievler'de M H P'nin bir binası vardı. iki milyara Demirel satın aldı, M H P yardım olsun diye. Muhsin Başkan da dedi ki, ilçeler seçim parası besliyor, başbuğum dedi. Bu para benim emeklilik garantim dedi içeri.
İşte. İsviçre bankalarından çıktı sonra.
Muhsin Başkan da ondan sonra ayrıldı zaten.
Evet. İsviçre bankalarından çıktı para. Devam edeceğim şimdi. Ne? Refah Partisi. Bilmem kaç yüz kilo altın çıktı ardından. Çıktı. Ne? AK Parti. Hepsi zengin oldu. İşlerinde bir garip kalan Muhsin Yazıcıoğlu'ydu. Allah rahmet eylesin. Ona da ben yalvardım, ne olursun başkanım girme dedim, parti kurma dedim. Sizin işiniz değil dedim. Haddi aştım belki de ama. Bana hoca diyordu, ya hocam dedi, bu iş böyle oldu dedi. Böyle bir karar alındı dedi. Allah hayırlısını versin dedim. Yoksa evet hiçbir zaman hiçbir siyasetçiye güvenmem. Ama siyasetçiler vatanıma, milletime hizmet ediyorsa eyvallah, bu kadar. Başka bir şey yok. O yüzden Allah bizi affetsin. Siyasetçilerle işimiz zor. Bugün dostlar, yarın düşmanlar. Bugün dostlar, yarın düşmanlar. Yani sen böyle benim gibi, benim çizgide duran bir kimseyi sevmez zaten kimse. O yüzden de sevmiyorlar, hamdolsun.